Grand Sapphire Resort'un bölgemize, ülkemize ve de turizme hayırlı olmasını dilerim.
Atatürk'ün gösterdiği yolda ülkemiz ve milletimiz için aynı azim ve kararlılıkla çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz.
Bugün Kıbrıs'ın en kapsamlı yaşam projesi ve turizm yatırımı olan Grand Sapphire'in açılışını yapıyoruz. Mutluyuz çünkü bu yatırımın her metrekaresinde alın terimiz, düşlerimiz ve sevdamız var.
Kendi insanımız, kendi çocuklarımız, kendi kardeşlerimiz. Canı gönülden kutluyorum.
Ve bu güzel eserle birlikte turizmde yeni bir dönemi de başlattılar. Hem otel hem de rezidans.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin bu şekilde yatırımcılar tarafından gerçekten sahiplenmesi ve kendi öz değerlerini, varlıklarını, kazandıklarını bu topraklara yatırmaları bizler için bir gurur vesilesidir. Kendilerini tebrik ediyorum.
Every way that I can, I give you all my love again. Every way that I can, I give you all my love again. Every way that I can, I'll cry all night, make you mine again.